Amelinizde rızayı ilahi olmalı. Ne iş olursa olsun. Yani sakız çiğnerken, yemek yerken, yürürken, işe giderken, bir cemaate giderken, bir devlet kurarken, okul okurken, bir öfke duygusunu tatmin ederken, bir muhabbet duygusunu ifade ederken, evlenirken, ticaretimizde, uluslararası münasebetimizde, ferdi şahsi amelimizde ve hayalimizde ne olursa olsun. Her bir şeyde acaba bu Rabbimizin katında değerli ve makbul müdür? Acaba Rabbimiz bunu kabul eder mi? Acaba bu Allah'ın hoşuna gider mi? Yani Allah'ı kendi namımıza hoşnut etmekten ziyade kul mertebesinde durup Allah Azze ve Celle'ye karşı onu memnun ve razı etme dürtüsüyle, duygusuyla, düsturuyla, kaide, kuralıyla hareket etmeliyiz. Olmazsa olmaz birinci kuralımız, acaba ben bu işi yaptım, bu Allah'ın hoşuna gider mi, gitmez mi?